İnsanın göze aldıkları, gözden çıkardıkları kadar, çaresi derdi kadar, öpmesi aldığı yaralar kadar. Çok büyük olsa da ayakları, adımı inancı kadar. Vicdanı kadardır insan, başkasına uzattığı el kadar. Acısı kadar büyür insan, bağırır sustuğu kadar, düşü kadar yaşar. Dağı ne kadarsa o kadar aşar. Kendinde aştığı kadar taşar, insanlığa can katar. Cesareti kadardır insan, isyanı ve hayalleri kadar. Bir daha kestim.
Okulda defterime,
sıram ağaçlara yazarım adını. Okunmuş yapraklara, bembeyaz sayfalara yazarım adını. Yaldızlı imgelere, toplara, tüfeklere, kralların tacına. En güzel gecelere, günün ak ekmeğine yazarım adını. Tarlalara ve ufka, kuşların kanadına, gölgede değirmene yazarım. Uyanmış patikaya, serilip giden yola, hınca hınç meydanlara adını. Ey özgürlük, Kapımın eşiğine, kabıma, kacağıma, içimdeki aleve. Camların oyununa, uyanık dudaklara yazarım adını. Yıkılmış evlerime, sönmüş fenerlerime, derdimin duvarına. Arzu duymaz yokluğa, çırçıplak yalnızlığa yazarım adını. Geri gelen sağlığa, geçen her tehlikeye yazarım ben adını, yazarım. Bir sözün coşkusuyla dönüyorum hayata, senin için doğmuşum haykırmaya. Ey özgürlük, ey özgürlük, ey özgürlük.